At bakayım topu bana oğlum.
Hayır Cem, bana, annene at topu.
Bak Cem, bana atarsan ne vereceğim, hı? Gördün mü? Hop!
Ama sen çocuğa rüşvet veriyorsun. Ne biçim avukatsın?
Ne düşünüyorsun?
Kızımızı.
Kızımızı mı?
Hı hı. Eğer bir kızımız olursa Cem'le evlendiririz. Zaten biz Selma ile anlaştık.
İnşallah. Dostlukların nesiller boyunca devam etmesi ne güzel şey.
<laughs> Seni çocukların düğününde görür gibi oluyorum. Saçların ağarmış, elinde bir baston. Oh! <laughs>
Dur bakalım sen ne hale geleceksin. Siyatikleri tutmuş, iki büklüm. <laughs> Dur iki tane bira getireyim de şu mutlu günün şerefine içelim.
Ne oldu sevgilim, nem var?
Yok bir şey geçti. Ara sıra çok kötü bir sancı saplanıyor şurama.
Neden ihmal ediyorsun, doktoruna bir görünsene. Tehlikeli bir şey olabilir.
Haklısın. İlk fırsatta doktora uğrayacağım.
Ferdi! Ferdi!
Neyse geçti sevgilim, gene o sancı. Birden fena saplanıyor.
Hani bana söz vermiştin, doktora gidecektin.
Üzülme sevgilim, yarın gideceğim. Demek vaziyet bu kadar ciddi.
Evet, kalbin çok zayıf. Sen okumuş bir insansın. Onun için her şeyi açık açık anlattım. Durum sandığından daha tehlikeli. Eğer aynı sancı tekrar gelirse sana verdiğim iğneden bir tane yaptırırsın.
Senden bir ricam var. Meral'in vaziyetimi bilmesini istemiyorum. Eğer sana soracak olursa...
Üzülme, bir şey söylemem.
Şu çocuk konusunu kapatalım ne olur.
Neden? Ne oldu sana Ferdi?
Hiç. Hiçbir şey olmadı. Bu zamanda çocuk yetiştirmek kolay mı?
Senin canını sıkan bir şey var.
Hayır, hiçbir şey yok.
Evet var. Benden bir şey gizlemeye çalışıyorsun.
Sana öyle geliyor, bir şey gizlediğim yok. Mayo ile üşümeye başladım, gidip giyineyim.
Maalesef durumu çok kötü.
Hiç mi ümit yok doktor bey?
Meral, sana teşekkür etmek istiyorum.
Teşekkür etmek mi? Neden?
Beraber geçirdiğimiz şu birkaç sene içinde beni öyle mutlu ettin ki.
Sen beni daha çok mutlu ettin.
Seninle yaşadığım günler benim için bir ömre bedeldi. Hayatım boyunca yetecek kadar mesut ettin beni. Bu saadet kısa da sürse üzülmem artık.
Ne lüzum var böyle laflara?
Bilmem, içimden geldi.
Neden bana öyle bakıyorsun?
Seni doya doya seyretmek istiyorum da ondan. Şöyle koşsana biraz.
Koşayım mı?
Evet. Senin hayat dolu bir şekilde denize doğru koşmanı istiyorum.
Ama çocukça bir şey bu.
Evet biliyorum. Ama bugün içimden çocuklaşmak geliyor. Hadi. Ne olur.
Ferdi!
Seni çok özledim. Nasılsın?
Gördüğün gibi.
Bu kötü günler geçecek. Gene beraber eskisi gibi mutlu olacağız. Ömer!
Sizinle daha iyi bir vesileyle tanışmak isterdim. Başınız sağ olsun.
Gidelim.
Evin çok güzel.
Burası yalnız benim değil, senin de evin. Sana üst kattaki küçük odayı hazırlayacağım. Ufaktır ama çok şirin bir odadır.
Teşekkür ederim. Fakat ben bir müddet Antalya'da kalmayı düşünüyorum.
Antalya'da mı? Orada yalnız başına ne yapacaksın?
Bir müddet yalnız kalmak istiyorum. Buna ihtiyacım var. Hem amcam da orada, onu da görmüş olurum.
Ama ben senin burada kalmanı istiyorum.
Selma, ısrar etme. Burası Meral'in de evi sayılır. İstediği zaman döner. Madem ki gitmek istiyor, onu Antalya'ya biz götürürüz.
Teşekkür ederim. Fakat sizi oraya kadar yormak istemem.
Yok. Hem biraz gezmiş olur, hem de kayınpederi görürüz.
Meral.
Kararın kat'i demek, ille kalacaksın.
Evet, bir müddet amcamla oturacağım.
Babam bütün gün hastanede, yalnız sıkılacaksın.
Bırakın kalsın. Ben de onu çok özledim. Küçükken iğne yapacağım diye benden bucak bucak kaçardı. Şimdi kendi ayağıyla geldi.
Pekala, ama fazla uzamasın, birkaç gün sonra İstanbul'a bekliyorum seni, tamam mı?
Meral, günlerdir seni takip ediyorum. İnsanlardan uzak bir süre eski hatırayla baş başa kalmaya çalışıyorsun. Mazi acı da olsa, tatlı da olsa mazidir. Önemli olan gelecek, en güzel şekilde onu yaşamak lazım.
Bu zor. Çok zor bir şey amcacığım.
Seneler önce karımı kaybettiğim zaman ben de tıpkı senin gibiydim. Hiçbir şeyden zevk almaz olmuş, hatıralar arasına gömülüp karamsar bir hayat yaşamaya başlamıştım. Ama sonra bunun çıkar yol olmadığını anladım. Henüz o kadar gençsin ki, önünde kocaman bir hayat var, onu yaşamalısın.